Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. yirmi bir yirmi sekiz Eylül haftası Aslan Burcu'nun düğme falını yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci kanalım da var Kahve Faslı. Oraya da Ekim ayı tarot yorumlarınızı yapıyorum. on iki ev açılımlarınızı orada paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Hatta yorumlar kısmında da bu videoları H P yapın diye bir yazı çıkıyor. Oraya da e, puan verirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Aslan Burcu şöyle bir bakalım, bir bakalım. Hmm, çok karışık geldiniz. Hep bir tarafa düştünüz. Evet. <clears throat> Kadınlar ve erkekler buraya düştünüz. Erkeklere baktığımda bir evlilikle ilgili gündeminiz olabilir arkadaşlar. Evliliğinizle ilgili ve evliliğinizle, evlilikle ilgili bir gündeminiz var. En çok da parayla ilgili var. Para sıkıntınız var arkadaşlar. Direkt yanınıza düşmüş. Ee, bunu birileriyle iletişim kurarak çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Devlet yani bankadan belki kredi çekmeye çalışıyor olabilirsiniz gibi gibi biraz bu konular gündeminizde olacak. Belki burada eski dostlarınızla, arkadaşlarınızdan destek almaya çalışıyorsunuz. Ee, burada bakın bu konular çok fazla gündeminizde olacakmış gibi gözüküyor. Siz evlenebilirsiniz. Evlilik için para lazım. Bu konu gündeminizde olabilir gibi konular bunlarla çok fazla gündeminizde olacak. Aslında burada bakın hiç tahmin etmediğiniz bir dostunuzdan size karşı bir yardım, bir destek görebilirsiniz. Hiç böyle tahmin etmediğiniz bir kişiden bir yardım görebilirsiniz. Ee, bu sizin belki istediğiniz arzunuza ve dileğinize kavuşmak için yardımcı, yardımcı olacağını düşünüyorum. İhtiyacınızda yardım edeceğini düşünüyorum. Ee, kadınlara baktığımda erkeğin ailesiyle ilgili bir gündemi olacağını gösteriyor. Veya iki yaşça büyük olan birileriyle e, bir gündemi olacağını. Bu ne olabilir diye baktığımda aslında bir yandan şanslı, şanslı yüzüne, şans yüzlerine girecek. Belki bir yardım, destek görebilir. Bir yandan da baktığımda aslında bu yardım, destek bir yandan iyi, bir yandan kötü. Çünkü bir yandan dedikodu düğmesi, bir yandan beyaz düğme gelmiş. Bir yandan soğukta soğuk bir rüzgarlar da esebilir. Ayrıyeten bir yandan da gerçekten temiz, e, belki de bu negatif düşünceleri, negatif o, olayları, kişileri e, belki de e, buz gibi soğutabilir ve uzaklaştırabilir ya da bu durumu dengeleyebilir gibi de olabilir. Yani bir yandan şanslılar, şans yüzüne gülüyor, yardım ediyorlar. Bir yandan da burada birileri pek hoşlanmıyor, dedikodu yapıyor. Bir yandan da bu durumun yine iyi tarafından bakılıyor gibi gözüküyor. Çünkü işte direkt yanlarında. Aslan Burcu kadınları işle ilgili bir sıkıntı yaşarken erkeklerde para konusunda çok fazla gündem olacak gibi gözüküyor. Belki bir tanıdık, aile büyüğü bir işe götürecek. Aa, şansım yüzüme güldü, o varken hani işe girerim deyip de burada bir dedikodunun olması, farklı konuşmaların olmasıyla belki de işten çıkıp veya işin o olacak işi olmayabilir gibi. Olabilir gibi, yani öyle olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Bu konular biraz böyle uğraştırırken sizi çevreden de çok aşırı nazar ve göz alacağınızı gösteriyor. Çevrenin, çevre de sizi çok konuşuyor. Ee, ve konuşmaları size nazar ve göz olarak geliyor. E, dedikodularınız da çok oluyor. Kadının hele ki e, çok fazla. Bunlar e, çevreden de fazlasıyla gözleniyor ve konuşmalar e, biraz da nazarı da getiriyor diyebilirim. Negatif enerjiye maruz kalıyorsunuz. Bu da olacak işiniz olmayabilir gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Evet. Güneş kartının üstüne sarı düğmenin çıkması aslında o da sarı, o da sarı. Biri açık, biri koyu gibi. Ama tabii ki burada güneş bize aydınlık tarafı, aydınlık tarafı gösterirken sarı düğmenin de biraz enerji ve gücü gösterirken biz de tabii burada sakral çakrayı gösterirken, pardon, çok özür dilerim. Solar çakrayı gösterirken çok özür dilerim. E, e, nedir solar çakramız bizim? Tabii ki burada güçtür arkadaşlar. Yani enerji yine sarıdan gelir. Güçtür, kuvvettir, enerji. O yüzden bu enerjinizi, gücünüzü eğer iyi bir şekilde, hele ki bakın her ikinizin de ortasında duruyor genellikle, erkeğin de kadının da, gücünüzü ve enerjinizi fark edebilirseniz, onu iyi yönde kullanmayı başarı anlayabilirseniz ki e, lacivert düğme üçüncü gözümüzdür. Duru görü gözümüzdür. Algı, bunu, e, bunu, bunun farkına varabilirseniz E, bu farkındalık size nasıl kullanmanız gerektiğini veya nerede nasıl kullanmanız gerektiğini, ne kadarını nasıl yapmanız gerektiğini anlayabilirseniz gerçekten burada ki siz bunu anlayacaksınız gibi gözüküyor. Özellikle sezgilerinize de biraz kulak asmanızı söylüyor. Eğer bunu başarırsanız bu durum size sizi çok güçlü bir şekilde ve enerjinizin boşa gitmeyeceğini gösteriyor. Enerjinizi kendinize saklayacağınız, kendinize harcayacaksınız gözüküyor. Evet. Ee, sevdiğiniz bir insanların yolculuk, yoldan gelebilir, bir yolculuğa gidebilir gözüküyor. Sevdiğiniz birilerinin söyleyeyim. Ee, almanız gereken bir şeyi bir, bir süredir erteleyeceksiniz gibi gözüküyor burada. Ee, siyah düğme direkt erkek çocuğunuz, kardeşiniz, belki aynı yaşta arkadaşınızın direkt yanına düşmüş bir erkeğin. Bu konu onun çok büyük bir sıkıntıda olduğunu gösteriyor. E, bu sıkıntı hani şudur budur diyemem. Anahtar ya eviyle ilgili ya işte işiyle ilgili ya işte ne bileyim arabasıyla ilgili anahtarla açılan her neyse. Bununla ilgili bir sıkıntı, çok büyük bir sıkıntı duyduğu gözüküyor. Ya uzun zamandır çok büyük sıkıntıda bu kişi. Ee, ya da artık yani şu anda sorunlarının olduğunu, çok büyük sıkıntılarının olduğunu gösteriyor. Erkek çocuk. Çocuğunuz da olabilir, kardeşiniz de olabilir, kendi yaşıtınız da olabilir. Ee, bu ama erkek çocuğun. Ee, evet. Aslan Burcu biraz daha e, parasal konulara, biraz daha e, evliyseniz de yine harcamalarınıza biraz daha dikkat etmenizde fayda var. E, yani burada belki de hiç farkında değilsiniz ama e, yüzünüze gülen, güvendiğiniz insanların e, işlerinizi bozduğu da gözüküyor. Hem bunu Aslan Burcu kadınlar için de söylüyorum, erkekler için de söylüyorum. Dikkat etmenizde fayda var. Ee, burada e, Aslan Burcu erkeklerinin eski sevgilileri gelebilir, eski yaşadıkları olaylar tekrar ortaya çıkabilir gibi konularda gündeminizde biraz otur, oturacak gibi gözüküyor.
Ee, burada özellikle kız çocuğunuz varsa iletişim konusunda çok iyi e, olup sosyal veya bir devletle işi çok olacak. Burada kendini iyi ifade edebilecek, e, bir şeye adım atacak. Belki devlete girmek, okul olabilir, ne bileyim devlette bir iş olabilir. E, dengesini de iyi kurarsa onun için çok hayırlı olacağını söylüyor. Kadınların ailesine baktığımda bugünlerde e, çok konuşma isteği, sizinle belki bir iletişim kurma isteğinin çok yoğun olacağı gözüküyor. Sürekli bir şeyler anlatabilirler bugünlerde size. E, ya da anlatacakları çok şeyler birikmiştir olabilir. Böyle bulabilirsiniz, söyleyebilirim. Burada tartışmayla siyah düğmenin yan yana gelip de burada biri güler yüz, biri e, kelebekle gelmesi. Siz ne kadar mutlu olsanız, ne kadar özgür düşünseniz veya özgür olmaya çalışsanız bir şeyler sizi sinirletiyor. Bakın gri düğmeyle strese sokuyor, sinirletiyor. Bugün gülüyorsanız yarın öyle değilsiniz. Yarın gezmek istiyorsunuz, özgürce takılmak istiyorsunuz, çok mutlusunuz. Ertesi günü öyle değil. Böyle bir e, durum içinde kendinizi bulabilirsiniz özellikle. Yani ne oluyor? Dün o kadar neşeliydim, o kadar her şey yolundaydı, o kadar güzeldi. Bugün nasıl böyle olabilir? Böyle sürekli bunları yaşayabilirsiniz bu dönemde diyebilirim. Evet arkadaşlar, açılımımız bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.